Selamun aleyküm. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür elhamdülillah ben iyi olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Gece nöbetinden hepinize selam olsun. Şu an gece saat 4. Ben nöbetteyim bugün. Arkadaşlar Yiğithan hasta oldu. İlk defa böyle oldu. Yani ilk defa hastalandığı için çok korkuyorum. Niye böyle oldu bilmiyorum. Ama hiç kusmazdı arkadaşlar. Kusuyor ve kendi kusmuyla boğuluyor. Allah korusun başında olmasam yani çok kötü olur. O yüzden korkudan uyuyamadım. Annelik gerçekten böyle bir şey olsa gerekmiş. Böyle de düşününce arkadaşlar gerçekten annelerimizin, babalarımızın hakkını hiçbir şekilde ödeyemeyiz. Rabbim onların ayağına taş, gözlerine yaş değdirmesin inşallah. Demek ki onlar da bizi böyle büyüttüler. Gerçekten çocuk sahibi olmak çok zor bir şeymiş. Çok güzel ama çok zor bir şey. Hani böyle hastada olunca daha iyi anlıyorum bunu. Gerçekten korkudan uyuyamıyorum. Çok fazla da uykum var, yorgunum. Ama yine de anne yüreği işte, dayanamıyorum da ona bir şey olacak diye. Çok şükür birazcık daha sakinleşti, uyudu. Sürekli ağlıyor, ağlama modunda kusuyor, ağlıyor, geri mama istiyor. Öyle kıvranıyor yazık pamuğum. Ben de nöbet tutuyorum. Nöbet tutarken de sizlere de güzel bir açılış yapayım dedim videoma. Mutfakta çünkü sıkıldım beklerken. Kazımcan uyuyor. Onu da uyandırmak istemedim. Çünkü büyük ihtimalle sabah erkenden onu uyandırır. Hastaneye gideriz. İnşallah bir şey olmaz. Hayırlısı bakalım. Şöyle yola çıktık arkadaşlar biz. Hastaneye doğru gidiyor. Yiğithan sıcak mı geçti, soğuk mu geçti bilmiyorum ama bugün sabaha kadar kustu. Sürekli kendi kusmuyla boğuldu. Korkudan ben de uyuyamadım da. Yanında durdum, nöbet bekledim. İnşallah bir şey yoktur. Sabah kalktığımda arkadaşlar ateşi 38,5'a çıkmış. İnternetten baktım, korkulacak bir şey yok diyorlar ama yine de düşüremedim ateşini. Ilık suyla bir duş aldırdım. Şimdi hazırladım pamuğumu. Saat şu an sabah 6:30, 7'ye geliyor galiba. Çıktık hastaneye doğru yola. Bir götürelim bakalım Kazımcan ne diyecekler.
Götürelim bir tane.
Kazımcan da yazık kalktı uykulu uykulu zorlana zorlana.
Hava değişiminden de olur daha bir tane alışık değil ya buranın havasına.
Aynen öyle, bilmiyorum neyden oldu vallahi Kazımcan. Sürekli kustu ama Kazımcan sürekli ağlıyor, hem mama istiyor. Mama veriyor. Mamayı içerken kusuyor da. Ağız dolusu kusmuyla uyanıyor yazık, korkuyor. Bir de sürekli uyukluyor. Hiç gözlerini açamıyor hiç.
Pamuğum benim. Şimdi uyanık arkadaşlar, uyandı. Bana bakıyor öyle, annem kimle konuşuyor diye. Anneciğim, video çekiyorum bebeğim. Pamuğum benim, pamuğum. Vallahi niye böyle oldu arkadaşlar bilemedim. Ya dün öğlen dışarı çıktık mecburen alışveriş yapmak için. O zaman mı güneş geçti yoksa üşüttü mü? Hiçbir bilgim yok yani. Niye böyle oldu? Normalde Yiğithan kusan bebek olmasına rağmen geceleri hiç kusmazdı arkadaşlar. Yani çok hiç görmedim, hatta çok nadir desem bile hiç görmedim. İlk defa böyle oldu yani. Gerçekten geceleri kusması da bayağı tehlikeli ve korkunç oluyormuş. Çok korktum. Çünkü kendi kusmuyla çok çabuk boğuluyor. Birkaç defa böyle boğuldu, hatta bir şey yaptım hemen. Ters çevirdim, sırtından falan vurdum. Yazık, hep şimdi kusmuğu galiba genzine kaçmış. Hırıldayıp duruyor boğazı. Zaten boğaz hırıltısı vardı. İyice artmış o da yazık. Anne bana da bakıp gülüveriyor pamuğum. O kadar masumsun ki. Hiçbir şeyden haberi yok arkadaşlar. Ağrıyan yerini söyleyemiyor. Hiçbir şeyi bilmiyor. Küçüğüm benim. Bir gidelim bakalım arkadaşlar, doktor ne diyecek bir bakalım. Evet arkadaşlar, biz şöyle hastaneden geldik. Arkadaşlar hastanede kanını aldılar. İdrar testi falan yaptı doktor. Çok şükür kanında idrarında bir sıkıntı yok. Ama Yiğithan'ın ateşini düşüremiyorum. Ateş düşürücü vermemi söyledi doktor. Ateş düşürücü veriyorum. Sürekli ılık suyla duş aldırdım. Ateşi genelde 37,5, 38,4, 38,5 falan çıkıyor. İlk defa böyle hasta olduğu için gerçekten acayip korkuyorum yani. Daha önce hiç hasta olmadıydı. Şöyle üzerine falan hep batırmış pamuğum. Ayaklarını sevdiğim minnoşum benim. Uykusunun içinde falan arkadaşlar sürekli inliyor böyle yapıyor. Uyuyor 5 dakika. Ondan sonra geri uyanıyor. Acaba neresi ağrıyor? Niye böyle oldu bilmiyorum. Saat şu an 4. Tekrardan bir daha sağlık ocağına götüreceğim. Bir de orada ateşini ölçsünler. Bir de oradaki doktorumuz baksın, aile hekimimiz. İnşallah bir şey olmaz ama dediğim gibi ilk defa böyle hasta olduğu için acayip korkuyorum yani. Bir de ateşten gerçekten çok korkarım arkadaşlar ben. Allah'ım inşallah bir an önce şifasını versin. Keşke çocuklar hiç hasta olmasa. Hiç kıyamıyorum arkadaşlar.
Annem vay. Ay pamuğum vay.
Babam. Bir tanem. Aslan parçam.
Tüh ya vallahi.
Kurban olsun baban seni yaradanım Allah'ım yarabbim.
Nasıl sıdalanıyor, nasıl inliyor bak hele aşkım. Her yeri ağrıyor kim bilir tüh.
Babam. Senin ayaklarını severim yiğidim. Sıkıyor kendini.
Şöyle mutfağımızı falan da arkadaşlar Kazımcan toplamış. Burada da kim varmış? Benim pamuğum var. Annem. Arkadaşlar Yiğit'im birazcık daha kendine geldi. Ilık suyla bir daha duş aldırdım. Soğuk bezle sildim. Alnına falan ıslak bez koydum. Ateş düşürücü içirdim. Şimdi birazcık daha iyi çok şükür yanıma böyle koydum. Mutfağa girdim. Allah razı olsun arkadaşlar. Şöyle mutfağımız tertemiz. Kazımcan toparlamış. Düzenlemiş burayı böyle. Şuraya da şöyle kahvaltıdan kalan domates ve salatalığı koymuş. Yiğit Hanım mamasını da şöyle peçetenin üstüne koymuş. Burayı tertemiz yapmış. Allah razı olsun. Çünkü ben bugün arkadaşlar sabaha kadar Yiğit Hanım başına nöbet tuttum. Uyumadım sabaha kadar. Sabah da Yiğit Han iyice kötü olunca saat 6'da falan 6-6.30 gibi hastaneye gittik. Annem. Hiç uyuyamadım. Saat 12 gibi geri gittik derken günümüz hastanede geçti. Hastaneden geldikten sonra uyuyakalmışım. Kazım da ben uyurken hem Yiğithan'la ilgilenmiş hem de Allah razı olsun böyle mutfağı toparlamış. Tavuk göğsü çıkartmış. Bir de bugün tavuk sote yapacağım ona Allah nasip ederse. Oraya koymuş. Yiğithan'ı da aldım yanıma. Bu nele de oyuncak vereceğim annem. Biraz daha iyi misin pamuğum? Küçüğüm benim. Nasıl masum bakıyor. Çok huzursuz arkadaşlar. Çok Aksaray'ın sıcağı hiç gelmedi Yiğithan'a. Hemen çarptı sıcak. Ya büyük ihtimalle arkadaşlar sıcaktan olmuştur böyle. Köyde çünkü hava serindi birazcık daha. Burası çok fazla sıcak. Bir de biz dün alışverişe gittik. Mecburen Yiğithan'ı da yanımızda götürmek zorunda kaldık. Bırakacak kimse yok çünkü Emoş ablam da köyde. Diğerleri de hep çalışıyor zaten. Kimisi bayram tatilinde. O da sıcak geçti benim pamuğumun. Annem. Anneciğim. Yemeklerimi yapıyorum ben. Yiğithan'ı da uyuttum. Şöyle yazdan yaptığım komposttan vardı arkadaşlar. Bu şeftali kompostosu. Bunu açtım. Tadında hiçbir şekilde bir değişiklik, bir bozulma olmamış. Çok şükür bunu koyacağım. Şöyle yanına tavuk sote yaptım güzelce buhar üstünde. Sizlere de göstereyim.
Hem telefonu tutup hem de video, aman hem video çekip hem de yemeği karıştırmak benim için biraz zor oluyor. Şöyle güzelce tavuk sote yaptım arkadaşlar. Bol domatesli. Hı. Rengi kırmızı olduğunu ben daha çok seviyorum arkadaşlar bu tarz yemekleri. Şöyle bir de yanına güzelce pirinç pilavımızı koydum. Tavuk sotemiz dinlene dursun. Pirinç pilavımız da yavaştan pişer. Kompostomuz da burada böyle, tatlılarımız da hazır. Yemeğin yanına salata yapayım mı Kazımcan?
Yiyor bir tane, bir zahmet canım.
İçecek ne mi yiyelim?
Ne içecek yiyor.
Tamam bir tane. Tavuk sotemiz, pirinç pilavımız. Şöyle hoşafım, turşum. Bu turşuyu da arkadaşlar yazdan yapmıştım. Ona da bir şey olmamış çok şükür. Dolaptaydı zaten bunlar. Sapasağlam durmuş.
Ellerine kollarına sağlık sultanım, çok güzel görünüyor.
Afiyet şifa olsun bir tanem. Geç otur da tadına bak bakalım beğenecek mi? <laughs>
Ben senin yaptığın her şeyi beğenirim ben. Hadi sen de otur da beraber bakalım tadına.
Tamam. Evet arkadaşlar, o zaman biz yemeğimizi yiyelim. Videomuzun devamında görüşürüz inşallah. Bize afiyet olsun. Varım elimde yıkadım. Küçükleri de makinama koydum. Buraları yerleştirdim. Hazır Yiğitan uyanmamışken işlerimi halledeyim. Huzursuzlandı şimdi uyanırsa yine. Şöyle Kazımcan'a da çay koydum. Olmazsa olmazı çayımız hemen ocağımızda kaynadı. Yanına da şöyle kazandibi tatlısı aldık arkadaşlar. Onu koydum. Güzel oluyor ya bu tatlı, özellikle yaz aylarında. Buz gibi haliyle yiyeceksin işte. Şöyle çay bardaklarımız falan, tepsimiz de hazır. Buyurun gelin arkadaşlar, balkonda hep birlikte çay keyfi yapalım.
Evde duramıyor ya gözümde de.
Aynen öyle. Bugün evimizde ilk balkon keyfimiz arkadaşlar. Yaz geldiğinde bizim vazgeçilmezimiz de bu balkon keyfi. Şöyle çayımızı falan aldık yanımıza. Tatlılarımızı da aldık. Bir çekirdekle cipsimiz eksik Kazımcan. <laughs>
Çekirdek de almak değil mi bir tane?
Ama daha yeni yemek yedik ya, pek canım bir şey istemiyor.
Çekirdek olsa giderdi de bir tane şimdi kim gidecek bakkal almıyor.
Galiba buranın havası çarptı bizi ya. Köydeyken hava bilmiyorum.
Hı hı.
İnsan ister istemez değiştirince mekan havası etkiliyor onu.
Etkiler bir tane farklı olur.
Benim de bugün çok fazla midem bulanıyor arkadaşlar. Yiğitan zaten öyle hasta yazdık. Aramızda tek sağlam sensin Kazımcan.
Aman bir tane ben de sağlam kalayım da.
<laughs>
En azından hastaneye götürüp getirmeye adam olsun hayatım. <laughs>
Kazımcan'ın minderine o. Salıncağımız gelseydi otururduk rahat rahat.
Onu salona koyarız bir tane, balkona koymazdık ki.
Esas Kazımcan bak hele balkonun şeyleri nasıl dökülmeye başlamış.
İşte bir tane su aldığı için o. Sıvaya su değiyor ya. Ya şey yaparım onu. Hatırlat bir ara bana, ben inşaattan bir torba mineral getireyim bir tane.
Tamam aşkım, yapalım onları.
Çekeyim töküleyim.
Hı hı. O zaman
Saat erken olsaydı Koçarayım gibi arardık da.
esas saat geçti bir tanem.
Canım iyiliklerimiz saat 10 olmuş.
Yarın bir gün inşallah aşkım tamamen yerleşince.
Evet abi.
Şöyle o zaman bize afiyet olsun arkadaşlar. Kahvaltımız da hazır. Buyurun gelin hep birlikte kahvaltı yapalım. Şöyle güzel pankeklerden yaptım. Ekmek kızartması yaptım. Dünden kalan bayat ekmeğimiz vardı arkadaşlar. O da Kazımcan bayat ekmek yemeyi sevmiyor. İsraf olmasın diye ben de hemen yumurtalı ekmek kızartması yaptım kahvaltıya. Şöyle kahvaltılık soslarımızı falan hepsini koydum. Bir kendime şöyle çikolata koydum. Bir de Kazımcan'a koydum. Pankekle güzel gider malum. Buyurun gelin hep birlikte yiyelim. Şöyle çayımızı falan da demledim. Şu bardaklarda da arkadaşlar meyve suyu var. Kahvaltıda Kazımcan çay içmeyi seviyor. Ben meyve suyu içmeyi seviyorum. O yüzden yine de meyve suyu da 2 bardak koydum. Çayı da şöyle 2 bardak koydum. Vallahi güzel bir kahvaltı zamanı. Evimizde böyle kahvaltı yapmayı özlemişiz. Allah razı olsun. Köyde de çok rahattık. Hani kafamıza göre yiyorduk, içiyorduk ama insanın kendi evi bir başka oluyor. Şöyle hazırladık mis gibi. Karı koca baş başa kahvaltı yapacağız. Yiğithan'ı da Kazımcan uyudu. Tekrardan kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle koridorumu tertemiz temizledim. Sizlere bugün salon temizliğimi çekeceğim inşallah. Şöyle yavaştan geçeyim o zaman ben salonumu temizlemeye. Süpürgemi oraya hazırladım. Bir adamı da hazırladım. Salonumu da görüyorsunuz. Burası da bu halde dağınık. Temizlenmemiş hali bu arkadaşlar. Buraları ben yavaşça toparlayayım, temizleyeyim. Şu an saat akşam 9.30-10'a geliyor. Gündüz temizlik yapamadım arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi Yiğithan rahatsız olduğu için ben uyuyorsam Kazım bakıyor. Kazım uyuyorsa ben bakıyorum. O şekilde ikimiz birlikte bakmaya çalışıyoruz. Çünkü geceleri başında nöbet tutuyoruz arkadaşlar. Kusuyor. Kendi kusmuyla boğulmasın diye Allah korusun. İnşallah öyle bir şey olmaz. Şöyle buralarda böyle misafirimiz gelecek şu an. Yarın pazar olduğu için arkadaşlarımızı çağırdık. Yani Kazım abisi gibi çağırdı. Koçer abimle Hanife yengemi çağırdık. Hep birlikte balkonda çay içeceğiz inşallah. Onlar gelmeden önce de hemen koştur koştur buramı bir temizleyeyim dedim. Yetişebildiğimce yapmaya çalışıyorum vallahi arkadaşlar. Yiğithan'ın örümceğini falan buradan alayım.
Arkadaşlar şöyle odamı da tertemiz temizledim. Mis gibi oldu burası. Aşırı derecede güzel kokuyor. Vallahi en sevdiğim şu temizlikten sonra olan koku var ya, gerçekten çok güzel oluyor. Tam anlamıyla tertemiz olmasa da temizledim yine de. Yakın zamanda inşallah kendimi toparlayınca hemen koltuk yıkamacıyı çağıracağım arkadaşlar. Şöyle koltuklarımı yıkatacağım. Halılarımı falan hep yıkamacıya vereceğim. Daha temizlik bitmez benim bayağı bir. Yine de hani o haliyle de kalsın istemedim. Ufaktan da olsa bir temizleyeyim istedim. Şöyle tertemiz oldu yine de. Misafirlerim de geldi. Onları da balkona aldım arkadaşlar. Hava serin balkonda. Balkonda oturuyorlar. Şöyle burayı da böyle düzenledim. Şöyle ben buraya arkadaşlar televizyon ünitesi almadım. Söylemiş olduğum gibi televizyon ünitesinden pek hoşlanmıyorum. Hani garsambo olarak görüyorum arkadaşlar. Bir de küçük bebeğim olduğu için yarın bir sene sonra Yiğithan ayaklandığında hiçbir şey durdurmayacak onun içinde. O yüzden televizyon ünitesi alma gereğinde bulunmadım. Bu halde seviyorum yani ben. Sehpalarımı falan da normalde biri ortada oluyordu. Bir de şu kenara koyuyordum ama böyle yapmak istedim bu sefer de. Böyle sade ve güzel. Böyle daha çok seviyorum. Hani küçük bebeği olanlar için tamamen kullanışlı bir oda benim oturma odam. İnşallah ileride salon almayı da düşünüyorum. Ama hani şu an evimiz kira olduğu için taşınırken falan zorlanmayalım diye salon takımı almadım arkadaşlar. Sadece oturma odasıyla, oturma odası yeter diye düşündük. İnşallah ileride salon takımı almakta, ev almakta nasip olur. Rabbim herkesin gönlünün muradını versin inşallah. Azıcık aşım, ağrısız başım yine de arkadaşlar. Gerçekten evim evim, güzel evim. Çok özlemişsin vallahi evimi. Kahvelerimizi bozma pamuğum. <laughs> Şöyle kahvelerimiz de hazır. Adoşumun ellerine sağlık. Şöyle bize mis gibi kahve yaptı arkadaşlar. Çay içerken video çekmeyi unuttum. <laughs> Olsun bakalım, kahve içerken çekeyim artık. Şöyle kahvelerimizi götüreyim o zaman ben arkadaşlar yavaştan.
Misafirlerimizi savuşturdum ben arkadaşlar. Ondan sonra oturuyorum, 2 dakika sizlerle sohbet edeyim dedim. Hem de Yiğithan'ın kıyafetlerini yıkadım. Onların çıkmasını bekliyorum. Belki arkadan makinenin sesi geliyordur sizlere de. 5 dakikası kaldı son. Hem sizlerle 5 dakika sohbet edeyim hem de onun çıkmasını bekleyeyim dedim. Sizler neler yapıyorsunuz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız gördüğünüz gibi arkadaşlar iyi olmaya çalışıyorum. Gözlerim falan biraz şiş. Bayağı bir yorgunum. Hem de Yiğithan'ın hastalığıyla uğraşırken yıpranıyoruz işte. Olsun bakalım. Böylesi hayırlıymış demek ki. Saat şu an gece 2:30 arkadaşlar. Benim mesai daha bitmedi. Misafirlerimiz gideli yarım saat falan oldu. 1:30-2'ye kadar oturduk. Yanımızda durdular. Allah razı olsun. Yarın pazar olduğu için biraz oturalım dedik. Hem sohbet edelim hem de oturalım. Bayağıdır görüşemiyorduk böyle. Vallahi öyle işte arkadaşlar. Koşturmaca devam ediyor. Bayağı yoğun geçiyor günlerimiz. Hem alışma sürecimiz hem de temizliğimiz falan derken evlerimiz çok şükür tertemiz oldu. Şöyle göstereyim sizlere de. Vallahi en sevdiğim iş bu temizlik. Bir de nasıl diyeyim yani uykusuz olmasam daha çok seveceğim ama daha arkadaşlar temizlenecek çok yerim var. Arka odaları temizleyeceğim inşallah Allah nasip ederse. Yiğithan'ın odası vardı arkadaşlar. Bugün yorumda bir tane abla yazmış. Ona da cevap olarak söylemiştim işte. Fatoş niye Yiğithan'ı odasında yatırmıyor, odası var demiştin diye yazmış bana. Yiğithan daha çok küçük olduğu için arkadaşlar ayrı odada yatabilecek bir yaşta değil. Bir de kusan bir bebek olduğu için o beni ister istemez korkutuyor. O yüzden Yiğithan'ın dolabını da kendi odamıza koyduk. Beşiğini de kendi odamıza koyduk. İnşallah ileriki zamanlarda geri kendi odasına götürürüm. Ya da kendi odasına yeniden baza mı alırım, ne yaparım bilmiyorum. Odası yani tamamen bozuldu. Normalde inşallah ev turu yaparsam görürsünüz arkadaşlar. Onun odası vardı. O da ayarlamıştık. Ona oyuncaklarını falan her şeyini oraya koyduyduk. Ama olsun bakalım. Hayırlısı böyleymiş demek ki. Biraz yanımızda dursun bakalım. Dolabını da niye kendi odamıza getirdik diye soracak olursanız arkadaşlar bizim koridorumuzdan arka tarafa açılan kapılar var. Yani evimiz iki bölmeli gibi. Detaylı video çektiğimde daha iyi anlarsınız bunu. Gidip gelmesi beni uğraştırmasın diye kendi kolaylığım açısından yani odama getirdim. Şimdi arka odaya gideceksin, her kıyafet değiştirdiğinde geri geleceksin, geri gideceksin derken böyle daha kolay oldu benim için. Odamızda da müsait yer olunca orada olsun istedim. Öyle işte valla. O zaman arkadaşlar ben çamaşırlarım biter şimdi, onları sereyim. Sizlere de buradan güzel bir kapanış yapayım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. İnşallah videomu buraya kadar sıkılmadan izlemişsinizdir. Hepinize desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.